Ne oldu abi?
Ben bu evliliğe onay veriyorum.
Gerçekten mi? Değil.
Evet anne. Geet tam benim aradığım tarzda bir kız. Eğer Geet'e de fikrini sorarsanız o zaman... Büyük baba, ne olduğunun benim için bir önemi yok. Eğer izniniz olursa Geet'le evlenmek isterim.
Bu hususta siz ne düşünüyorsunuz?
Efendim, çocukların arzusu neyse benim de arzum odur. Değil mi?
Amca, eğer Dev Geet'i onaylıyorsa kızınız evimize gelin gelebilir.
Tanrı seni korusun.
Mutlu ol.
Kardeşim, tebrik ederim.
Aklıma bir şarkı geldi.
कि अज दिन खुशियां दा सजना, कि अज दिन खुशियां दा सजना। ओए आओ सजनों मिलिए गाइए, नचिए गाइए टपिए गाइए, कि अज दिन खुशियां दा सजना, कि अज दिन खुशियां दा सजना। आओ सजनों नचिए गा। <laughs>
Büyük baba, bu evlilikle ilgili Geet'in de rızasını almamız gerektiğini düşünüyorum ben.
Neden olmasın? Olur tabii, olur. Geet kızım, söyle bakalım. Evet.
Ben
Yeter! Ailemizde büyüklerin aldığı her karar, kızların da kararıdır. Öyle değil mi Geet?
Söylesene Geet. Bu evliliği onaylıyorsun değil mi?
Tebrik ederim yengeciğim. Sen de artık bizim ailedensin. İşimiz şak diye oldu.
Kamya, iş değil, yeni aile bağı.
Evet, doğru.
Yengecim mi? Vay be!
Geet kızım. Hadi gidip kayınvalidenin hayır duasını al, olur mu? Hadi.
Hadi kızım.
Anneciğim. Değil. Orada öyle dikilip gelinimize mi bakacaksın yoksa gelip annemin hayır duasını mı alacaksın?
Neden durdum?
Tanrı sizi korusun.
Anneciğim. Anneciğim, bilezik.
आंगन बचपन रिश्ते सहेली यादों में रह जाएगी, परदेसी संग जोड़ के नाता परदेसी हो जाएगी।
Benden sana ufak bir hatıra kızım.
Buyurun baba.
Al oğlum. Bu da bizden sana küçük bir hediye.
<laughs> Alamam büyük baba.
Al hadi al. Aile büyüklerinin hayır duası demek o.
Evet.
<laughs>
Al. Aferin.
İşte bu kadar.
Tanrı sizi korusun.
Amca, biz bu birliktelikten dolayı gerçekten çok mutluyuz. Değil mi anne?
Asıl her şey tamamına erdiğinde mutlu olacağız yenge.
Çok haklısın Kamya. Bu işi bir an önce tamamına erdirelim.
Öyle değil mi anne?
Evet. Çocuklar doğru söylüyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şey, <clears throat> bu kadar aceleye ne gerek var? Biz kızımıza büyük bir düğün yapmak istiyoruz.
Evet.
Bakın. Çocuklar gerçekten haklı. Her şey yolunda giderken neden tamamlamayalım?
Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Fakat
Bu işler amayla mamayla yürümez. Madem Geet'imizi sevdiler, bu konu üzerinde daha fazla düşünmenin ne gereği var ki ha?
Sizler aile büyüklerimizsiniz. Evet ama eğer bir sakıncası yoksa herhangi bir şey yapmadan önce Geet'le baş başa konuşmak isterim.
Kardeşim, bak burası Pencap, Kanada değil. Burada insanlar evlenmeden önce buluşup konuşmazlar. Anlasana bunu.
Beni yanlış anladınız. Ben sadece Geet'in de fikrini almak istiyorum, o kadar.
Kardeşim, büyük babamız en başta belirtti. Büyüklerin isteği kızın da isteğidir. Söylemek istediğim şu. Eğer bu konuda...
Briş! Tamam oğlum. Konuşabilirsiniz.
Büyük baba.
Briş! Bazen değişen zamana ayak uydurmamız gerekir oğlum. Gidip terasta konuşabilirsiniz. Hadi git.
Git hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.